Antalya'nın Serik ilçesinde sosyal medyada tartışan eski belediye başkan yardımcısı düğünde karşılaştığı eski belediye meclis üyesini tabancayla vurarak öldürdü. Katil, katil zanlısının bir dönem öldürdüğü meclis üyesinin öğretmeni olduğu ortaya çıktı.
Biri Antalya Serik Belediyesi eski başkan yardımcısı, diğeri eski meclis üyesi. Aralarında geçmişe dayalı husumet vardı. Düğünde karşılaşınca olanlar oldu. Başkan yardımcısı meclis üyesini silahla vurarak öldürdü. altmış üç yaşındaki Ziya Yıldırım'la kırk beş yaşındaki Hasan Ali Tuncer aynı dönem belediyede birlikte görev yapmıştı. Emekli öğretmen olan Yıldırım, Tuncer'in bir dönem hem okul hem dershane öğretmeniydi. İddiaya göre sosyal medya üzerinde tartışan ikili dün gece davetli oldukları düğünde tesadüfen karşı karşıya geldi. Tartışma sonunda Ziya Yıldırım silahını çekip tetiğe üç kez bastı. İlk kurşunla yaralanan yüksek inşaat mühendisi Tuncer uzaklaşmak isterken iki kez de arkasından tetiğe bastı. Davetlilerden biri saldırgana arkasından sarıldı, bir diğeri elindeki silahı aldı. kırk beş yaşındaki Hasan Ali Tuncer ağır yaralı kaldırıldığı hastanede kurtarılamadı. Cenazesini abisi gözyaşlarıyla teslim aldı. Gözaltına alınan katil zanlısı Ziya Yıldırım, poliste susma hakkını kullandı ve mahkemede ifade vermek istediğini belirtti. Kasten adam öldürmek suçundan adliyeye sevk edildi.